Okulun öğrenciyi RAM'a yönlendirme sorumluluğu var mı diye sizinle bir paylaşımda bulunmuştum. Sizlerden de bir sürü yorum geldi. Çok teşekkür ediyorum öncelikle yorumlarınız için. Hepsi çok kıymetli ve hepsi çok değerliydi. Aslında hepsi de bence kendi içinde çok doğru yorumlardı. Şöyle ki okul aileyle işbirliği yapmak zorunda her zaman. Bu özel eğitim hizmetleri yönetmeliğimizin 7. maddesinde aile yani veli ve okul ve zihinsel yetersizliği olmayan 18 yaşındaki birey kendisi RAM'a başvurabilir şeklinde düzenliyor. Yani aile ve okulu aslında eş sorumlu olarak tutuyor. Yanı sıra Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi gereği, çocuğun üstün menfaati gereği, çocuğun böyle bir durumundan şüphe eden okul her zaman RAM'a yönlendirmekle yükümlü aslında. Yani okul çocukta herhangi bir özel gereksinim durumu tespit ettiğinde, özel eğitime ihtiyacı olan bir çocuk tespit ettiğinde kayıtsız kalması çocuğun üstün menfaatine zararınadır. Üstün yararına değildir. Dolayısıyla okul her zaman aileye rağmen yönlendirme kararı alarak, aileyi bilgilendirerek, bu bilgilendirmeyi de yazılı olarak yapmalıdır aileye okul. Bu bilgilendirmeyi yaparak aileyle birlikte karar verebilir. Eğer aileyle birlikte karar vermiyorsa yönlendirme kararını değerlendirme istek formuyla birlikte okul yapar. Fakat burada aile RAM'a gidip gitmeme konusunda karar kendisine aittir. Aile gidebilir, gitmeyebilir. Bu bir tercih fakat 0-36 yaş itibariyle özel eğitim bir yasal zorunluluktur. Okul üstüne düşen bu yükümlülüğü yerine getirmekle mükellef olmakla birlikte aile kendisi karar verecektir gidip gitmeme hususunda.